Merhabalar, Tekno Seyir'de Tozlu Raflar'ın yeni bir bölümünde birlikteyiz. Ee, Özkan, yine antikalarımız var.
Ee, yani bir taraftan ben de dergileri karıştırmaya başlayacaktım tam.
Bu sefer optik sürücüler.
Böyle bakınca Creative'in Infra serileri, işte dört hızlı C D okuyucu var.
Evet.
Aklıma ilk şey geliyor, ses kartının o zaman bilgisayarımda olmadığı dönemler, e, içine bir müzik C D'si koyup kulaklığı takıp, hatta kulaklık da yok, hoparlörü takıp, e, dinlediğim dönemler aklıma geliyor.
Evet. Evet. E, Şimdi e, biraz okuyucu izleyicilerimize e, bilgi verelim. Çünkü şu özelliği bazı izleyicilerimiz ilk kez görüyor olabilirler. O zamanın optik sürücülerinin vazgeçilmez özelliği ses yüksekliği ayarı.
Evet.
Yani volüm ayarı ve yanında da kulaklık çıkışı. Çünkü hani e, bütün ürünlerde standart özelliklerden biridir kulaklığı buraya takıp da müzik C D'si dinleyebilmek. Hatta hani ben o zamanlar e, bir e, C D okuyucuya sahip olmanın hayal olduğu dönemlerde böyle bir e, dahili C D-ROM'u bir e, uyduruk bir adaptöre bağlayıp kendime hani e, müzik C D'si dinlemek için C D player yapmıştım. E, uydur kaydır biçimde.
Ve şeyi de hatırlıyoruz, hatırlıyorum ben. Şimdi sis-, sistemlere ses kartları girdi. Bu sefer içine koyduğumuz müzik C D'leri, e, taktığımızda normalden bilgisayar hoparlöründen çıkmıyordu ses.
Evet.
Arkasında bir bölüm vardı bu kablo.
Tabii, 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 tabii.
Anakart üzerindeki veya ses kartı üzerindeki bölgeye takmak için bir ara kablo gerekiyordu.
Tabii. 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 Ee, şimdi artık hani, e, dijital olarak hani müzik C D'sinin ses bilgisi de, e, I D E ya da SATA ara biriminden dijital olarak aktarılıyor.
Üzerinden iletiliyor.
Ama bir zamanlar senin dediğin gibi analog olarak şuradaki çıkıştan aktarılırdı.
Evet.
Ee, ve, e, bambaşka bir olaydı. Şu, bu elimdeki optik sürücü iki hızlı. Kreatif, yani saniyede üç yüz kilobayt aktarıyor.
Bu arada sadece, sadece okuyucu bu.
Okuyucu, okuyucu C D-ROM ve D V D-ROM da değil, hani izleyicilerimiz, e, genç izleyicilerimiz, e, karıştırmasın.
Evet.
Bunlar sadece C D okuyan cihazlar ve bunun okuma hızı saniyede üç yüz kilobayt.
Yani bir, e, video C D'yi bile oynatacak kapasitesi neredeyse yok.
Yani bir, yani bir, e, şöyle diyeyim, hani bir megabaytlık günümüz için son derece sıradan bir fotoğrafı üç saniyede, hatta hani dört saniyede görüntüleyebiliyor. Kabul edilebilir bir, e, hız değil günümüz için.
Evet. Evet.
Ama o zamanın, e, bu, e, işte sahip olması hayal edilen üst düzey ürünlerinden biriydi. Creative bunları genelde ses kartı, C D-ROM sürücü ve çok zengin bir yazılım paketiyle birlikte büyük kutularda, e, toplu satardı. Discovery Pack falan gibi isimlerle. Ve o yazılım paketini de mesela birçok kişinin, benim kuşağımda birçok kişinin C D-ROM almasının nedeni Microsoft'un bir, e, sinema ansiklopedisi vardı. E, Encarta vardı.
Evet.
Encarta doksan dört doksan beş.
Evet.
Bir de yanlış hatırlamıyorsam Cinemania'ydı ismi Microsoft'un sinema ansiklopedisinin.
Evet.
Ve o bizim için, e, gördüğümüz en muhteşem şeydi. Çünkü hareketli video vardı. Hani bir Star Wars'a girdiğinde Star Wars'tan bir beş saniyelik, on saniyelik bir de bir klip, hani pul kadar olsa da izleyebiliyordun ve o inanılmaz bir şeydi. Ee, böyle böyle hayatımıza girdi C D-ROM'lar. Ee, dört hız
Creative daha sonra e, ben lafını kö- kestim bu arada ama dört hızlı modelimiz var elimizde.
Ya iki hızlıdan çok açıkçası hani en dört hızlı sürücüler bayağı uzun süre standart kaldı. Sonra bir hız patlaması dönemine girildi. altı hız, sekiz hız, işte on iki hız, on altı hız derken işte elli iki X'e hatta hani bir, e, yanılmıyorsam Plextor'un, e, ya da, e, yanılıyor olabilirim.
elli iki X'lere dayandı.
E, bir markanın yetmiş iki hızlı olduğunu iddia eden bir modeli vardı ama o farklı bir teknoloji kullanıyordu.
Evet, evet, evet. Evet.
Ama işte, e, dört hız, iki hız, dört hızlı cihazlar, e, kalbimizde, hani erişilmesi en zor cihazlar da kalbimizde yer etti.
Bir diğer hafızamıza kazınan şey Creative'in Infra serisi, uzaktan kumandalı serisi.
Benzersiz bir ürün, evet.
Yani ne işe yarardı uzaktan kumanda bilmiyorum ya, elimizin dibinde olan bilgisayar için.
Yani, yani.
Ee, şey yapardık yani yine ben hep müzik C D'sini şey yap- çünkü müzik C D'si için aslında e,
Evet, evet, evet. Bunda dikkat edersen öbürlerinde sadece play tuşu vardır ya da aslında o da yok.
evet.
Ama burada ileri, bir sonraki şarkı, bir önceki şarkı, ileri sar, geri sar, bütün tuşlar var.
Geri durdur. Evet.
Dijital volüm kontrolü var. Bu çok, ııı, ilgi çeken bir üründü.
Evet.
Bunun bir de uzaktan kumandası var. Yanımızda yok bugün, ııı, çekime getiremedik. Ee, Özkan, aslında bu yanında verilen bir yazılım paketiyle bilgisayarı kısıtlı ölçüde de olsa kontrol ettirebiliyordu o kumandayla.
Ş- Şimdi bu, bu arada ben şeyi de bir taraftan kontrol ediyorum fiyatları.
Ee, yüz dolarlı rakamlar.
Şimdi mesela e, iki bin senesinde e, elli iki X Creative Infra altmış dolar, elli beş altmış dolar civarındaymış. Bugün e, bir D V D yazıcıyı yirmi, yirmi dolar, yirmi iki dolara sahip olmak mümkün.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Sahip olmak mümkün.
Ee, oldukça pahalı cihazlardı hepsi idare birimini kullanan. Aslında, e, bunlardan eskileri de var. Mesela, e, bir hızlı yazıcılar, C D, e, C D-ROM okuyucular var.
Okuyucular.
Caddy kullanan, işte, e, C D-ROM'u önce bir plastik kılıfa koyup da içine koyduğun C D-ROM'lar var. Bir de çok az kişinin bildiği bu C D, e, çok hani meraklıların belki dikkatini çekmiştir. Bu C D-ROM'larda hep bir mod iki diye bir ifade geçer.
Evet.
Çünkü mod bir C D-ROM'lar var. altı yüz elli megabayt değil onlar. Yanılmıyorsam beş yüz yetmiş megabayt. Ee, ve ben hani onu da kullanan optik sürücü gördüm. Onlara bu her yerdeki güncel ya da işte Güncellediğim on beş yıllık standart C D-ROM'ları koyduğunda tamamını okuyamıyor.
Evet.
Ee, ilk ataları onlar. Fakat hani onlar yaygınlaşmadı. E, çünkü mesela o bahsettiğim çok çok eski optik sürücülerin ara birimi de I D E değil. Mesela Panasonic ara birimi diye bir ara birim var. Özel kartı var. Ya da, e, yine Creative'in özel, e, kar-, ses kartının üzerindeki özel ara birime bağlanıyor. E, Türkiye'de tabii hani bir iki örneği olan çok, e, az yaygınlaşmış ürünler. E, bir ilginç ürün de şurada, gerçi bu <laughs> bun, evet, bunlara göre, e, çok daha yeni bir ürün olan ama yine çok ilginç bir ürün olan bu Pioneer'ın on hızlı D V D-ROM'u.
Pioneer'in kullanıcıları kan ağlatan. <laughs>
Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılından kalma bir model. Bunun özelliği bir kere gördüğün gibi slot.
Slot. Çok yenilikçiydi o zaman yani.
Evet, yani o zaman için bu inanılmaz bir şeydi. Ee, ve aynı zamanda tabii C D de okuyor. Yazma özelliği yok. D V D-ROM ve C D-ROM okuyucu.
Benim bu ürünle anımsadığım, e, en önemli hatıra şu. E, kullananlar çok işte tozlu bir ortamda şey yapanlar bunun içini açmayı öğretip Vo-, Volkan Ersoy, onun da ismini analım buradan.
Hmm.
Umarım izliyordur bizi. E, kendisi bu ürünü ilk böyle anlatan, öven kişilerdendi.
Evet.
Çok da başarılıydı.
Evet.
Fakat bir sene sonra gördük ki, gördük ki, e, içi ka-, ok-, okuyucu toz olmaya başlıyor. Bu sefer içini açıp temizlemeye başladık.
Evet.
Her bir furya başladı.
Evet, evet, evet. Evet.
Sonra işte okumama sorunları başladı.
Ya Özkan, bu aslında, e, çok doğru bir şey hatırlattın.
Gibi gibi.
Bu cihaz bende, e, hani editörlüğün zor kısımlarından birini bana öğreten cihaz oldu. Bu benim de hani büyük bir hevesle beklediğim, hatta haftalarca stoğa girmesini beklediğim, e, oldukça yüksek bir meblağ ödeyip satın al, kendim için satın aldığım ve incelemesini beğeniyle yazdığım sitede yayınladığım o zamanlar bir cihaz.
Evet.
Fakat Özkan, bu cihazda daha sonra, yani, e, aylarca, belki bir yıl kullandıktan sonra şu hata ortaya çıktı. Bazı, e, C D'leri okumamaya başladı.
Evet.
Ve, e, açıkçası biz, benimle aynı dönemde bu cihazı alan herkesle aynı hata tekrarlandı. Yani belli ki bir üretim aşamasında bir tasarım hatası ya da bir üretim hatası olan bir cihaz. E, burada da şunu gördük, hani biz ürünleri test ediyoruz, değerlendiriyoruz ama elbette ki kısa sürelerle bunu yapıyoruz. Hani sizin çok beğendiğiniz, editörün seçimi ve ü-, ödülü verdiğiniz bir ürün iki yıl sonra bir gizli bir yönünü ortaya çıkabiliyor. Neg-, negatif bir yönünü ortaya çıkarabiliyor ama yapılabilecek bir şey yok. Hani bunu zamanı geri almak mümkün değil.
Evet.
Ee, ama hani optik sürücüler bir zamanlar erişilmesi çok güç ya da hani ya gereği yok zaten diye görülen ürünlerdi. Artık hani şimdi yine gereği yok zaten dedirtiyorlar bazen.
Evet.
Artık, e, en netbook'larda yok.
Notebooklarda artık olmazsa eksikliğini aramıyoruz.
Notebook'ların bazı modellerinde olmuyor. E, desktop bilgisayarlara da hani D V D yazmak için genelde takıyoruz.
Bu arada ben fiyatına bakıyorum. Ee, bu hangi senenin? Tekrar ona bakayım. Ee, Ocak iki bin bir tarihli on X D V D, Fiyatı yüz yirmi sekiz dolar.
Öyle. Öyleydi.
Yani yüksek rakam. Bugün bir Blu-ray yazıcı alacak kadar neredeyse, hani o tabii Blu-ray yazıcılar biraz daha pahalı ama o seviyede.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee, yani güzel anılardı. Belki başka program şeye de değiniriz. C D yazma, D V D yazma olayları.
O bir Aynen, hani, e, iki hızlı, iki hızlı C D yazdığımız dönemler, SCSI C D writer'larla uğraştığımız dönemler gerçekten o zamanlar C D yazmak bir olaydı.
Bilgisayara dokunmaktan korktuğumuz anlar. Aman yanacak.
Bir C D'nin hata vermeden cihazdan çıkması bir olaydı. Bir gün onlar üzerinde konuşalım.
Evet. Tozlu Raflar'da yeni bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.